Merhabalar. Evet, bugün Muğla Milas Kıyıkışlacık'tayız. Kıyıkışlacık'ta denize sıfır güzel bir villa tanıtacağız. Evet, villamızın fiyatından da hemen videonun başında bahsedelim. sekiz buçuk milyon T L. Sadece bu manzaraya bakmak bu kadar fiyat. Bence çok uygun. Bu tarz bir yeri bulabilmeniz çok zor. Biz biliyorsunuz Didim'de emlak firmasıyız ama Kıyıkışlacık'ı o kadar methettiler ki, o kadar güzel olduğunu söylediler ki biz de durmadan hemen buraya bugün atladık geldik. Gerçekten harika bir villa çekimi için geldik. Şu manzarayı görüyorsunuz. Yani bütün sahilleri hemen hemen hepsini görebiliyoruz. Karşı tarafta Iasos var. Eski Orta Çağ'da yapılmış bir antik kent. Bu antik kentin içinde daha önce işte balık halleri, mezarlıklar falan yapılmış ve Türkiye'nin en çok ziyaret eden, ziyaret edilen antik kenti burası. Iasos antik kenti. Hemen Kıyıkışlacık Marinası'nı da zaten biraz önce gördünüz. Ee, karşısı Bodrum Havaalanı, hemen iki dağın arasındaki yer Bodrum Havaalanı. Buraya yirmi dakika mesafede. Bu güzel manzaraya Bodrum Havaalanı'na inip yirmi dakika sonra buraya ulaşıyorsunuz. Evet, villamız gördüğünüz gibi iki yüz kırk metre arsası var. Size arsayı gezdireceğiz. Şu an ön terastayız. Deniz manzarasını gördünüz. Zaten mükemmel drone çekimlerini de size atacağız. Orada daha net anlayacaksınız. Evet, salon alanından şöyle bir çıkış yapacağız. Ee, ilk önce burayı tanıtmayacağız. İlk önce bahçeyi göstereceğim size. Daha sonrasında buraya yavaş yavaş giriş yapacağız. Evet, ufak tefek böyle boya e, masrafı olabilir evin. Onun dışında herhangi bir masrafı yok. Arsamız dediğim gibi iki yüz kırk metrekare. Hemen bu alanlar, şu an burası giriş kapımız. Kameranın olduğu yer giriş kapısı. Buraya geldiğimiz zaman arka bahçemiz burası. Güzel bir boşluk var. Yeşil alanımız var. Buradan aşağı merdivenle inerek ön bahçeye doğru ineceğiz. Orayı da göstereceğim. Ondan sonra evin iç tarafına doğru gideceğiz. Ama e, ilk önce şurayı da bence gösterelim. Ben şöyle geçeyim. Şu tarafta Güllük var. Evet. Bodrum, Güllük, Milas o bölge. Gerçekten oralardaki yapılaşma çok güzel olmuş. Kıyıkışlacık'ta gerçekten mükemmel bir yer. Şu bahçeyi de gösterelim. Evet, buradan merdivenle şöyle üç basamak iniyoruz. Bahçemize doğru, ön bahçeye doğru geliyoruz. Burada da güzel bir bahçe alanımız var. Tamamen deniz manzaralı. Önümüzde herhangi bir arsa yok. Hiçbir zaman kapanmayacak. Bunun garantisini veriyoruz size. Burada çünkü yapılaşma sadece bu hatta var. Ondan sonra herhangi bir şey yok. Gerçekten mükemmel bir villa. Fiyatı da çok uygun. sekiz buçuk milyona denize sıfır villa sahibi olacaksınız. Evet, şimdi burayı gösterdik. Şöyle salona doğru giriş yapalım.
Evet. Burada salonumuz var. Oldukça büyük bir salon mutfak var. Alt katta iki tane yatak odamız var. Burası bir buçuk katlı dediğimiz asma katlı olan e, villalardan. Üstte de bir odamız var. Onların hepsini size net olarak göstereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi gayet geniş bir salon mutfak alanına sahip. Mutfağı şöyle merdivenin hemen alt tarafında böyle L şekilde geliyor. Geniş de dolapları var. Zaten burada bilmiyorum da hani mutfak derdiniz çok olur mu ama yani şu manzarayı oturduğunuz yerden görüyorsunuz. O her şeye değer. Güzel bir teras alanı var burada. Gayet büyük bir teras alanı var. Biz buraya masamızı koyduk. Çayımızı içtik. Ee, gerçekten yani insan burada bütün nefsini rahatlatabilir. Mükemmel bir yer. Kıyıkışlacık Didim'e ortalama kırk kırk beş dakikalık bir mesafede Akbük'ten Kazıklı tarafından geliyoruz. Kıyıkışlacık'a ulaşabiliyoruz. Bodrum'da yaşayanlar için, Milas'ta yaşayanlar için ortalama yirmi dakika, yirmi beş dakikada e, buraya gelebiliyorsunuz. Evet, şimdi buradaki odalarımızı gösterelim. Evet, böyle basamakla salona doğru iniliyor. Evet, burada bir yatak odası var. Gayet geniş, güzel bir yatak odası var. Çift kişilik yatağı var, içinde dolabı var. İçindeki eşyalar çok kullanılabilecek eşyalar olmayabilir sizin tarzınıza göre. Ama istenirse de kalabiliyor bu eşyalar burada. Ee, ama güzel, daha güzel, daha ferah eşyalarla burayı daha zevkli bir hale getirebilirsiniz. Evet, burada da yine bir yatak odamız var. İstenirse yine çift kişilik bir yatak, rahat rahat dolap sığabilecek şekilde. Bu camdan bile baktığımızda Güllük sahilini komple görebiliyoruz. Evet, burada da ortak kullanım bir tane banyo tuvaletimiz var. Burası da e, tadilat isteyebilir ama e, fayansları falan çok eski değil. Sadece ufak tefek dediğim gibi tadilatlarla burayı gerçekten keyifli bir hale getirebilirsiniz. Evet, şimdi merdivenlerden yukarıdaki odamıza çıkıyoruz. Asma katlar, bunların tavan alanları biraz daha böyle yükseltilebilir. Ahşaptan yapılmış dekorlar. Burada bir yatak odamız var. Çift kişilik yatağımız, dolabımız istenildiği yere ya böyle ya da sol tarafa doğru konulabilir. Evet, burada da bir tane ebeveyn banyomuz var. Gördüğünüz gibi. Evet, bu odamızı da gösterdik. Aslında buradan böyle bir cam da açılabilir. Dışarıyı seyretmek için şu duvar komple ortadan kalkabilir. Daha güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Mimarisi gayet hoş olur.
Evet, şimdi aşağıya doğru tekrar inelim. Fiyat sonlandırmamızı da yapalım. Bu güzel manzaraya sahip olmak için sadece bizi aramanız yeterli. Gerçekten güzel bir villa. üç artı bir, denize sıfır, fiyatı sekiz buçuk milyon T L. A H S İnşaat Emlak tarafından satılıktır.